Adıyaman'dan bir komşumuz deprem sonrasında buraya yerleştiler. Şimdi tekrardan geri dönüyorlar. Dönüş sebeplerini sorduğumuzda tabii ki de toplum için geçerli olacak sebepler öne sürdüler. Maddi dediler, büyüklerimiz bizi orada istiyor dediler. Ama ben biliyorum ki baba o çocukları yönetemeyeceğinin farkına vardı. Çünkü çocuk hafız olan babasına gelip diyor ki baba ben hem vegan hem Müslüman olabilir miyim? Babanın bu soruya bir cevabı yok. Ve biliyor ki bir sonraki soru da şu olacak ona. Baba eşcinsellik nedir? Dinimizdeki yeri nedir bunun? Baba tüm bu gelecek olan soruların korkusundan kaçmak için köyüne dönüyor.
Böyle olduğunu nasıl anladın?
Belirtileri vardı bunun. Örneğin bizimle ebeveynsiz görüşmelerine izin vermiyordu çocukların. Çünkü sorgulayan ve sorgulatan bir aileyiz. Veya telefonlarını eline böyle saatli bomba gibi. yirmi dakikan var, yarım saatin var ve benim gözetimim altında kullanacaksın. Yani dünyayı öğrenmesini engelleyecek bütün yolları denediler. Başaramayacaklarını anladıkları için de köylerine dönüyorlar.
Aileniz köyüne dönmüyorsa siz şehri terk edin diyebilir miyiz?
Aynen öyle.